Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Batuhan var.
Yanımda hiç kimse yok.
Batuhan var arkadaşlar yanımda. Onun kanalına kartlardan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Batuhan'ın kanalı az önce söyledim. Şimdi arkadaşlar yanımda Batuhan var ve biz böyle bir şey açtık. Makro.
Makro arkadaşlar, makro. Dur lan ben de açayım makroyu. Dur dur.
<laughs> Arkadaşlar biz makro açtık.
<laughs>
Şimdi bakın şimdi.
Ama arkadaşlar sadece eğlencesine siz arkadaşlar sakın yani sunucularda hile falan kullanmayın.
Bakın şimdi. Arkadaşlar. Ha, arkadaşlar.
Biz sadece bu videoluk için kullanacağız.
Sırf bu videoluk için kullanıyoruz.
Şeyi.
Arkadaşlar o yüzden açtık. Bakın şimdi.
Ondan sonra arkadaşlar.
Sağ, sağa bakın arkadaşlar. Şimdi sağda G P S yazıyor ya. Şimdi bakın o kaç olacak. on üç oluyor en fazla. Ama ben onu öyle ayarladığım için öyle.
Oh no, what the hell? What the hell, I know.
Arkadaşlar ben onu on ikiye ayarladım. on üç oluyor en fazla. Ama ben onu on, on ikiye ayarladım.
Ne?
on üç oluyor en fazla. On, ama o da arada sırada bozulmada oluyor. Bunu istediğim şeye alabiliyorum ama neyse.
Oh, saçma sapan şeyler yiyor.
Geldin mi? Geldin mi kay?
Yani geliyorum, meybuzumu yiyeyim be.
Bu meybuz almış.
Oh, çok güzel arkadaşlar meybuz.
Meybuz. <laughs> Ahmet Y T bir. Neyse. Attım. Zort.
Ne?
Oo, karpuz. Karpuz yiyoruz. Karpuz. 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 Arkadaşlar biz burada makroyu sadece bu videoluk açacağız. Yoksa diğer videolarımızda kullanmayacağız. Eğer böyle
Ben kullanacağım.
o da çok isterseniz kullanırız.
Yo.
Ama arkadaşlar ban yemek istemiyorum. O yüzden pek kullanmayacağım.
Ben ban yemek istiyorum. Arkadaşlar beni gelip banlayın. İsmim Ahmet Y T bir. Gelin banlayın.
Arkadaşlar Batuhan hesabını kapatıp başka bir hesap açmak istiyor. O yüzden banlanmak istiyor. O yüzden makro açtı o da. Benim aklıma şöyle bir şey takıldı. Batuhan gitmişti. Makro açtı falan diyordu. Ondan sonra açmamıştı. Ben de gittim gerçek makro açalım mı dedim. Öyle patladı bu haberde. Öyle patladı.
Neyse. Arkadaşlar bu arada benim skinim böyle.
Arkadaşlar sakın ama sakın banlamayın. Hesap açmak çok zor arkadaşlar.
Ee,
Sakın sakın banlamayın hesap. Aa!
ne diyorsun lan?
Hesap açmak çok zor diyorum. Mal.
Ha, <laughs> iki saattir deniyorsun.
<laughs>
İki sa- arkadaşlar bu başka bir hesap açmak istemişti. Ama gitti <laughs> arada arada bulamadı. Hepsini alınmıştı. Batuhan anlamamıştı. Neyse. Nı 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 nı. Arkadaşlar soru e, eğer bu videoya e, alta yorum yazın, soru cevap videosu gelecek. E, e, bu videodan sonra.
Ne zaman lan?
Yani yorumlara yazın benimle alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa. Yani yorumlara yazın.
Mesela kanka şey sorayım. Kanka şöyle bir yorum söyleyeyim mi?
Sen
Tuvalete gidince kaç saat tuvalette kalıyorsun?
dört saat. <laughs>
<laughs>
Şakaydı arkadaşlar. Normalde bir saattir.
Mesela arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam mal sorarım. Neden? Çünkü öyleyim.
Tamam, başka birine mal diyeni gördüm de kendine mal diyen kişiyi bulmam. Bak şimdi şimdi taklit bak.
Vallahi kusura bakmayın ha, ne dediğimi bilmiyorum, böyle havalı havalı konuşuyorum da neyse.
Geldin mi acaba?
Canım dünyanın en iyi bilgisayarı şu an ne giriyor kanka? Canavar be.
Uf, canavar canavar canavar, evet. Kesin canavar canavar.
Tabii efendim.
O sırada bilgisayar. <laughs> Orayı sansürlerim. Bir dakika şuraya bir bakayım.
Kanka ses geliyor mu?
Geliyor. Oha, küfür yazıyor burada. Oha. Oha, küfür yazıyor. Burayı ben sansürleyeceğim. Küfür yazıyor.
Oh hell no. Oh hell no.
Neyse.
What the hell?
Bakayım ne yazıyorlar. Dur video. Bakın arkadaşlar. Nedense ben susturuldum. Neden susturuldum? Reklam yapmadım ben. Hele şükür be. Hele şükür be.
Yunus Emre küfür etme. Yunus Emre küfür. Oha V I P'ye bak. Adam uçuyor amına. Adam.
Attım.
Kabul ettim, kabul ettim.
Hemen girdim.
Oh.
Oo, burayı ben sansürleyeyim. Burada da küfür yazıyor lan.
Nerede yazıyor? Oğlum yazmıyor bir şey. Gerizekalı.
Oğlum bende küfür yazıyor. Oha, sansürleyeceğim ben bunu.
Bende yazmıyor. Aa, dur dur ben makroyu açayım arkadaşlar. Onu unuttum lan, makroyu unuttum ben.
<laughs>
Makroyu unuttum. Neyse şurada bekleyin. Ya hücuma girmeyelim. Kıracağım artık kafanı senin ya. <laughs> Ya kafana şimdi senin. Arkadaşlar bakın mükemmel bir God Bridge yapacağım size. Bakın.
Evet, şimdi bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi birazdan öyle bir God Bridge videoya bayağı bir like atacağım. Ama kötü yaparsam sakın yorumları "Aa, sen God Bridge yapamıyor musun?" Sakın demeyin arkadaşlar lütfen.
Orayı sansürleyeceğim, o küfür yeri.
Hayır lan, küfür değil, gerizekalı.
Hayır oğlum. Hmm, dedim öyle. Söyleyemem şimdi onu.
Al altın senin olsun. Adam geldi.
Adam geldi. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Attım aşağı. Mal ya. Burayı da sansürleyeceğim.
Lan, lan oğlum.
Oğlum burayı da sansürleyeceğim. Sansürlemediğim yer kalmadı. Her yerde küfür. Türkçemiz işte.
Kanka dal dal dal.
Arkadaşlar bu arada seçimleri Recep Tayyip Erdoğan kazandı.
Lan ne diyorsun?
<laughs>
Gerizekalı sus manyak. Makroyu açtım. Gel bakayım buraya V I P. Ama öldüm, V I P öldüm lan.
Neden demeyeyim mi? <laughs> Demeyeyim mi lan?
Bir dakika. Ha, tamam R'ymiş arkadaşlar.
Neden? Söylemeyeyim ki seçimleri kim kazandı?
Kanka göstersene, makroyu göstersene bak. Arkadaşlar R'ye bastığımızda bir an G P S'de uçuyor.
R, o R diye ayarlamış ama ben Z diye.
Ay sıçtı. Kanka şey oto şeyle yap. Neydi onun adı?
Onun
Gel lan buraya seni.
bence en iyisi Z. Lan bloğun içinde kaldım.
Oha.
Ölüyorum. Bloğun içindeyim. Oha! Lan oyundan attı. Lan ne oluyor? <laughs> Oha! Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan bütün her şey gitti. Oha!
Ya kanka ama yuh ama ya.
Lan yanıt vermiyor lan CraftRise.
He?
CraftRise yanıt vermiyor. Oha! Lan patladı. Bilgisayar patladı. Oha! Lan
<laughs>
Lan her şeye, her bok açıyor şu an.
Kanka kapa şunu. Takımın lideri ben olmuş. Ben olmak istemiyorum <laughs> takımın lideri.
Arkadaşlar bu arada Autoclicker'da bu.
Adamla kanka adam yürüyerek yol yaptı.
Arkadaşlar oha, ne oldu lan orada?
Orada ne oldu lan? Oğlum bloğun içine sıkıştım. Bilgisayar her ne bok varsa onlara girdi. Burayı da sansürleyeceğim.
Hadi gel gel kanka gel gel. Hemen şöyle yapayım.
Ve şu Fox kırk üç yerine şey yapacağım. Lan okudum ki neden sansürleyeyim artık. Osurma lan.
Oo arkadaşlar bir tane YouTube Robalt T V, Robalt Y T diye yeni video yayında elli R C çekiliş var. Oo, dolar elli T L. Abi ben katılırım lan.
Oo.
Ne oluyor? Lan oğlum ışık.
Kanka e, kim kazandı söyleyeyim mi?
Kanka geldin mi sen oyuna?
Giriyorum. Kanka kim kazandı söyleyeyim mi?
Ki, hayır söyleme sus. Oğlum belki bunu şeyler de izliyor, sus bir.
Ha tamam tamam. Arkadaşlar söylemeyeceğiz. Belki başka da olabilirsiniz. Bizden de olabilirsiniz. Başka da olabilirsiniz. Nasıl bir açıklamaydı bu? Nasıl bir açıklamaydı lan bu?
Arkadaşlar bundan aboneden çıkın tamam mı? Arkadaşlar bundan aboneden çıkın, siyasi, siyaset konuşuyor. Ama ben zıt görüşteyim. Nı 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 nı.
<laughs> Zıplıyor sen de. Gel lan.
<laughs> Ne gösterdi. Tamam hadi gel artık konuşma.
İnşallah makro çalışıyordur.
Geldim ben.
Tamam tamam çalışıyor makro. Oğlum ben bunu X'e ayarlayayım lan.
Gönderdim.
Ben bunu X'e ayarlayayım dur.
Kanka ben R'ye ayarladım mesela. Bilgisayar patlıyor bak.
Oğlum X bana daha kolay geliyor.
Patlıyor ortam. Bilgisayar patlıyor ortam.
Girdim. Para benim ortağım.
Benim benden de oyundan attı. Bas ya bir şey bastım hiçbir şey yapmıyor.
Emanet demek sağlam sıkı. Lan. Lan G P S'i göstermiyor. Ha tamam gösteriyor. Hadi gel. Atıyorum sana.
Tamam kanka, Kafasından attığı için tekrar girmek zorundayım. Bak bilgisayar yine bak sinir krizi yapma Allah aşkına bak.
Ya yok.
Arkadaşlar çok lanet bir bilgisayar, lanetlenmiş.
Arkadaşlar hakikaten. Arkadaşlar hadi gelin. Şey atıyoruz. Düello A Met Y T bir atıyorum.
Gelmedim daha, dur bir. Gelmedi.
Neyse.
Kanka balta atsana balta.
Balta mı?
Kanka baltada yeniyorum ben değil mi baltada?
Ne baltası lan? Ne baltası lan? Ne baltası lan? Uron H H C oynayacağız.
Ne D C mi?
Uron U H C.
Tövbe, aa, oynamıyorum şimdi bak şimdi tövbe estağfurullah. Lan oğlum.
<laughs> Kömür iki olmuşum.
Ben abi şey şeyimi ayarlayayım biraz.
Süper.
İmgemi ayarlayayım.
Arkadaşlar benim eski Yunus Y T bir hesabım ban yedi. Kapandı.
Aynen kardeşim ban yedi. Aynen aynen.
<laughs> Şaka yaptım.
Yalan söylüyorum arkadaşlar, yalan söylüyor. İnanmayın bana inanın.
Arkadaşlar gittim ben şey yaptım. Ee, çok kasıyordu bilgisayar hesabım.
Aktif tamam. Sana elinde. Görüşürüz.
Hesabımı çökertecek duruma gelmişti. Ben de gittim sildim. Yeni hesap açtım o yüzden. Yoksa ben şu an e, demir üç, demir dörttüm. Demir dört var mı lan? El, e, altın bir falandım. Bir dakika bakayım öyle bir şey var mı lan?
Kanka sen demirdin lan mal.
Demirdim hayır. Şimdi bu kömür, kömür, kömür ikiyi de sayarsak.
Lan ne oluyor, yine bir şey açtı.
Arkadaşlar artık böyle yapmaya gerek yok. Böyle yapıp beş G P S'e gerek yok. Artık böyle yapabiliriz. on iki, on iki, on iki G P S. Bunu on üçe ayarlayayım lan ben. on iki değil. Ben bunu on dörde ayarlayayım mı lan? Hadi on dört olsun. Tamamdır. on dörde ayarladım. Tamam lan. Tamam on dört de iyi. İş, İnşallah makro olduğumuzu anlamazlar. O sırada bütün dünya bizim makro olduğumuzu görmüştür. Arkadaşlar sesi durdunuz mu? Bir şey diyor annem ama neyse boş ver. Siyaset konuşuyor.
Arkadaşlar troll face müziği, pronk, pronk, pronk müzik bu.
Ne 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 ne. Arkadaşlar ne kadar güzel bir yer değil mi? Bakın şurası çok güzel bir yer. <laughs> Adam da dokunuyor. <laughs> Videoyu izleyince görürsün kanka. <laughs> O güzel yeri. Tamam. Uf. Güzel yere bak be. Bak be şu güzel yere.
Kanka geldim geldim geldim.
Geldim, hemen atıyorum.
Arkadaşlar on yedi G P S yaptım, on yedi G P S. Arkadaşlar diyor ki G P S limitini açtınız, vuruşlarınız çıkmayacaktır diye.
Bir. Du. At, ee, attım.
Kanka arkaya fon müziği koy.
Attım.
Kanka, kanka bu müzik çalsın değil mi? Videoya çıkıyordur değil mi?
Ha. Ay sakın bak, sakın. Telif yerim ha. Arkadaşlar makroyla şey atıyoruz. Onun makromusu daha iyi. Benim makrom mu? Ya da kişisel.
Ah dur bir.
Gel lan. Babam da mı okçuydu be? Valla. Hoppala. Gel gel. Lan ben neden böyle uğraşıyorum? Şu vardı değil mi? Oğlum makroyu unuttum. Ben hala mouse'la yapıyorum ya.
Ben de kanka ben de unuttum.
<laughs>
on yedi G P S. Hadi gönder.
Yok kanka, en fazla şey oluyor.
Ah be ya. Aa.
Ne oldu? Attım.
Hiçbir şey olmadı ki ki.
O attım attım. <laughs> Neden bir, bir şey olmadı yapıyor?
Bak böyle yap. Aa. Yunus Emre tokat atma bana. Tamam mı? Aa, var ya.
<laughs> Ananı. Nereye atıyorsun lan? Mal. Selam. <laughs>
Oo. Oo.
Ananı. Lan. Orayı şey yapacağım.
Gel, gel.
Sansürleyeceğim.
Lan vuramıyorum.
Lan ben de sana vuruyorum ama canın gitmiyor.
Vuramıyorum, vuramıyorum.
Canın gitmiyor, ben de sana vuruyorum.
Kanka bir dakika ama. Ya bak deneme çocuk.
Çocuk muyum ben? Mal.
Yes.
Abi benim makro çalışmıyor ya.
<laughs> Yendim.
Ha baksana vuruşlarım sayılmıyor. Ben bak.
E, ayarlasaydın.
Ben bekle ayarlayacağım.
En fazla on dört yap kanka, on beş olunca şey oluyor.
Bekle gel, gel, gel.
Abi bir dakika, on beş deneyeceğim. Ha, on beş dedim. Ha evet. Limit on beş kanka. on dört yapacağım.
Ayarlayayım bekle. Kanka makroyu gönder, gösterdim mi arkadaşlar?
<laughs> Gösterdim ama logosunu göstermedim. Belki şaşırabilirler. Yakında nasıl makro kurulur öyle bir video gelebilir.
Tabii efendim.
Ya da gelmez. Atmam ya öyle bir şey. Sonra bütün dünya hile kullanıyormuş. <laughs>
<laughs> O sırada söylediğim bizi eve gelip almaya. O sırada söylediğimiz için polisler bizi hapishaneye gönderiyor. O sırada arabada polis arabasına gelen pişmanlık hissi. <laughs> Geldim gerizekalı gönder hadi.
Oha ya, nasıl bir küfürler var bu CraftRise'da anlamıyorum ya. Sansürlüyorum da inşallah da sansürlerim. İnşallah editi yaparım ha.
O sırada sansürlemeyi başaramayan Yunus Emre.
Eğer başaramazsam, başaramazsam yayınlamayacağım. Lan Creeper kayboldu.
Kanka geldim ben ya.
Geldin mi? Tamam hadi gel, atıyorum sana. Aa,
Ah be hadi kanka gönder.
attım.
Vay Skyward sen benim şeyle. Hemen God bir yapalım. Oh my god.
iki, iki, bir, sıfır.
Aa, en iğrenç harita bu Yunus Emre.
Hoppala. Bir şey yok. Bir bok yok orada. Biz neden bu kadar küfürcüyüz? Tamam, bu güzel bir şey en azından. Oh. Şimdi gel lan. O sırada aşağı düşmüşümdür. <laughs> Kanka orada mısın?
Kanka bak buradan God biri çarpacağım. Bak bak.
Yapma lan, düşersin. <laughs> Uf, God Bridge'e bak be. Uf, sonra da adam vurdu be.
Hop hop. Abi ben kazan, be, beni, ben saymam. Ben saymam. Ben, bana ne kaç.
<laughs> Neden sayma?
Aa, beni ilgilendirmez. Vurmayacaktın oradan.
Vurabiliriz.
<laughs> Geri kalmaya geri gel işte.
Vurabiliriz kanka, oyun izin veriyor.
Gel hadi balta göndermiş. Gel hadi gel.
Lan. Balta mı attım lan?
Gel bakayım balta ağzına sıçayım senin bir.
Oo. Gel gel.
Geleyim ben. Oha! Yunus Emre'nin makrosuna bak lan.
<laughs> Hani baltada iyiydin lan? Baltada iyiyim dedim. Geldim. Bak bakalım şimdi buradayım.
Abi vuramıyorum ben. Abi vuramıyorum ben. Bana ne, ben vur.
Den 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 den
Tamam da, tamam lan bekle bekle. Makroyu kapatıyorum. Bekle.
den
Normalde makroyla oynardım ama al kapatıyorum makroyu. Bekle. Al kapattım makroyu al.
Kapatabilirsin. Benimki açık.
Tamam sen kapat kanka.
Neden?
Ben, ben hilesiz oynayacağım tamam mı?
Ben hileli. <laughs> Bu sefer de bunu attım.
İlgim çok yüksek.
The Bridge. Hadi The Bridge attım.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Yunus Emre.
Attım attım. The Bridge attım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hasta olanlara geçmiş olsun diyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Benim kanalıma da abone olun.
Onun kanalını da sağa koyuyorum. Benim kanalımı sola koyuyorum. Ortaya da bir tane de videomuz var. O videoyu koyabilir miyim bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay.